Hı. Karanlığa kaldık.
Hı?
Karanlığa kaldık. Ne güzel kokuyor. Sesi de bayağı var ha, değil mi? Arabacağızım yıkanıyor.
Olmadı ha.
Geldi.
Belki
Kendi fırçası da var da. Şimdi Ahmet e, hızlı olsun diye bezle siliyor. Bezleri bulamadın mı?
Arabadaki lekeyi direkt alıyor ha.
Aldı mı?
Rengini alıyor.
Ha, baksana. Belli oluyor.
Ne yapıyorsun?
Vıy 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 vıy.
Vıy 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 mı yapıyorsun? Dök bakalım nasıl kir çıkmış. Oo. <laughs> Ay ay. Ama az su olmuş değil mi? Çok ıslak gibi ama suyu az oluyor. Beğendin mi makineyi?
Başarılı.
Başarılı. Biz yola çıktık. Manisa'ya dönüyoruz. Şöyle arabamla gidiyorum arkadaşlar. Kardeşim de bizimle tabii ki de, yalnız gitmiyorum. Arabanın vizesi olacak, onu yaptıracak kardeşim. Daha sonra araba bende kalacak. Değil mi Alparslan?
Hı?
Arabamızı götürüyoruz.
Ama bu nereden geldi?
O köpek kimin? Biz evimize geldik. Alparslan sabah kahvaltı yapmamıştı. Şimdi yapıyor. Sonra öğlen uykusuna yatacak değil mi anneciğim?
Aa.
Aa, hiç evet demez zaten.
Ben şey demeyeceğim.
Çizgi film mi? Ama uyku saatinde çizgi film izlenmez. O zaman büyüyemezsin.
Ama tabii şey demek
Tamam hadi ye kahvaltını.
Ben kahvaltımı bitireceğim.
Bitir bakalım.
Sonra şeklimi yiyeceğim.
Allah Allah. Nerede kalmıştık? Hem gezmelerde hem videoda. Bakın yine aynı yerdeyiz. Aynı ekip. Şoförümüz de Selda Hanım.
Yenge.
Biz efendim.
Bak şurada.
Tamam. Bunlar bıdı bıdı hiç susmuyorlar. Şoförü rahatsız ediyorlar. <laughs> Gezmeye gidiyoruz yine. Ee, İzmir Menemen'e gidiyoruz. Aslında benim arabayla gidecektik de cesaret edemedim.
Ben, ben ne yiyeceğim?
Ben dedim biraz daha alışayım.
Evet bu, bunu yiyeceğim.
Abla seninkiyle gidelim. Tamam dedi o da. Onunla gidiyoruz şimdi. Yine petroldeyiz.
Hadi bunu yiyeceğim.
Yakıtımızı dolduralım.
Anne.
Sonra yollar bizi bekler. Oo. Kim almış bunu?
Ben.
Tamam hadi bay bay yapın. Ece sen de yap, neredesin?
Bye bye.
Ama seni göremiyorum Alparslan. Oturur musun anneciğim? Ece'yi de gösterelim.
Bye bye. Bye bye.
Evet. Bakın bunlara. Arkada bıdı bıdı konuşuyorlar değil mi?
Bıdı bıdı bıdı.
<laughs> Geldik Nomada Outlet'e. Hemen filoya girdik. Şöyle ayakkabı bakıyoruz. Hangisini bakıyorsun Ece?
Hı?
Bu güzel mi?
Bu güzel.
Hmm, burası outlet ya arkadaşlar. Fiyatlar uygun oluyor normale göre.
Botlar gelmiş hep tabii kış geldiği için. Topuklu ayakkabı baksam iyi olacak. Kışlık. Nerede var? Stil ayakta başlar. Ece gel kendimizi gösterelim. <laughs> Ece ne yapıyor Alparslan? Alparslan o sana göre değildi.
Sen yine değil. Aa, bak burada.
<laughs> Evet.
Bu burada.
Şöyle bir ayakkabı denedim. Yumuşak güzel de. Benim ayaklarım taraklı, şuraları acıtıyor da bu nasıl bilmiyorum. Giydikçe belli oluyor işte, alırken şey olmuyor. O yüzden karar veremiyorum.
Neden bana göre diyor?
Şöyle bu yazlıklar çok iyi. Bunlar böyle açılıyor ya.
Neden bana göre değil?
Sana göre de değil. Burası çocuklar için değil, büyükler için.
E o ne?
Kendimize diye girdik. Çocuklara bot aldık. İkisine de yağmur botu. Böyle yağmur yağdığı zaman su birikintileri girmelerini çok seviyorlar. O yüzden onlara yağmur botu aldık. <laughs> Güzel güzel giysinler inşallah güzel günlerde.
Çok olabiliyor mu? İyi, çok yani.
Şöyle Tedi'ye girdik şimdi. Bir göz gezdirelim bakalım. Şunlar ne kadarmış? otuz. Şokta bunlar yirmi beş lira oluyor. Alparslan nereye gitti Ece?
Hı?
Alparslan nereye gitti?
Şunu bir yerde gitti uzak.
Beni bıraktı gitti uzağa, evet.
Sonra neden?
Ben de bilmiyorum. Hoppala yavaş. Dur bakalım.
Yok. Yok, yok. Babamı, babamı salıyor.
Hı hı.
Neden yere saklandı acaba?
Ben de bilmiyorum ki, göremedim.
Üçüncü buradaydı.
Evet.
Ses çıktı.
Hadi geç önümden. Alparslan'ı bulalım.
Ses çıkıyor.
Evet.
Neden?
Yastıklı peluşlara bak ne güzel. <laughs> dört yüz liraymış Ece.
Yok.
Yürü.
Yumuşak.
Evet.
Mor.
Çarşaf bakalım şuraya. Nerede tek kişilikler? Şurada mı? Kişi pamuk saten iki yüz.
Bu ne?
Çarşaf. Çift kişi üç yüz. Şu neymiş? Çarşaf penye tek yüz seksen. Şöyle banyo düzenleyiciler. Sepetler ne güzel, bambu.
Bu içine çal.
Onu koy anneciğim. Tepsiler. Hasır.
Şunlar çiçekler için kullanıyorlar. Güzel aslında. Anne, annesi alacakmışım onu. Sordun mu?
Zaten kendim aldım.
Heh. Senin paran var mı?
Hadi onu.
Senin paran var mı?
Var.
Nerede hani?
Hadi bakalım.
Al bakalım. Al bakalım. Döner. Stand ne bunun adı? Sunum tabağı. Peynir tabağı. Nerede böyle sunumlar bizde? Yok. Şunlara baktım da tahta kaşıkları kullanmak istemiyorum ya artık. Silikonlar. Şöyle tekli yüz lira. Şöyle bir set var üç yüze düşmüş. İyiymiş aslında da. Bilemedim. Şöyle var iki yüz. Şöyle var, şu da üç yüz. Bunda maşa var da bunlar biraz küçük. <laughs> Kepçeye bakın ne kadar güzel. Şöyle şunlara baktım. Bunlar da çok güzel oluyor. iki yüz liraymış da renklerini beğenmedim. Ölçü kaşığı. Bunlar set halinde vardı Trendyol'da galiba. Böyle bu şekilde. Çocuklar burayı görmüşler. İlla buraya geleceğiz diye. Şöyle geldik ki oyun alanına sokmayız. Herhalde Manisa'dakine gideriz. Bir baksınlar bakalım. Gel. Gelin hadi bakalım da çıkalım. Neler varmış bakın hadi. Bakın bakalım. Görüyor musun? Arabalar var. Bunlar ne kadarmış? iki yüz elli. Elsiva Outlet'e geldik şimdi de. Çocuklar her girdiğimiz yerden gördükleri bir şey istiyorlar. Olmadık şeyler. Tabii her gördüklerini alamayız. Kriz çıkıyor. Sonra atlatıyoruz derken başka bir kriz. Böyle böyle geziyoruz işte. Çocuklarla gezmek böyle oluyor maalesef. Hı. Ay ay. Yoruldum. Bunlar ne kadarmış? üç yüz. Nasıl bir şey alsam acaba? Herkes almış, çocuklara bakın. Allah'ım yarabbim. Efendim. Hadi anneciğim. Halam bindirdi çok, hadi gel artık. Ece gitti ama. Ece anne nereye gitti?
Anne, anne.
Eve mi? Sen niye gitmedin? Bizi burada bıraktı gitti mi? Bizi burada bıraktı gitti mi?
İnci, inci.
Oradan değil, öbür taraftan yine.
Dur, dur, dur.
Nasıl oldum Alparslan? Şu ceketlere bakıyorum hep de bir daha al- almadım. Şöyle bir işe girsem alacağım da. Yani normalde böyle giymem ben bunu ama işe başlarsam giyebilirim.
Kulaklık alacağım.
Ne alacaksın?
Kulaklık.
Nerede kulaklık?
Böyle. Ben kulaklık alacağım.
Şöyle bakın güzel.
Ne?
Efendim.
K, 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 k.
Bir rahat verin artık ne olursunuz.
Ama da kulaklık.
Ama dem kulaklık alacağım.
Bak kulak.
Hı, ben evet. Şöyle ceketin takımı olarak etek de var bakın.
Kulaklık alacağım.
Evet sen kulaklık alacaksın tamam. Wow, leopara bakın. Leopar. bir dokuz yüzmüş. Şurada da var ceketler. Bunlar sekiz yüz ama bunların kumaşı farklı tabii ki de. Şunlar da güzel ama kısa. bir yedi yüz. Burası DeFacto Outlet bu arada arkadaşlar. Üst kat, alt kat normal, üst katta outlet var. Buraya daha önce gelmiştik. Şöyle de var yakın ceketler. Montlar ne kadarmış? bir yedi yüz. Vay, içi çok güzel bakın. Yumuşacık. Şunlar ne kadarmış? bin lira. Derilere bakalım, deri ceketlere. sekiz yüz. Aa, uygunmuş. Daha pahalı bekliyordum. Alparslan nereye gitti acaba bakalım. Alparslan. Şöyle bir tane pantolon buldum. Kumaş ince, yazlık. Denedim, güzel oldu. Bunu alacağım. Şimal'in de outlet mağazası varmış. Burayı ilk defa gördüm. Bakın şöyle elbiseler falan iki yüz lira. Normal Şimal'e girmiştik. Orada bir şey bulamamıştık. Bir de buraya bakıyoruz. <laughs> dört yüz. Ne güzelmiş şu pembe. Ee, iki yüz altmış liraymış. Gayet uygun. Müzik var. Kapatayım bari. Telif yemeyelim. Çok güzelmiş. Pembe pembe. Kırmızı mı bu?
Hayır kırmızı.
Kırmızı. Evet çok güzelmiş.
Ama siyah.
Ablamın alacakları varmış. Beşen Migros'a geldik Manisa'da. Şimdi döndük Manisa'ya. Dedim gidelim. Ben çocuklara <laughs> bakarım. Şöyle ikisini beraber bebek arabasına bebek arabasına diyorum bakın. <laughs> Şöyle market arabasına oturttum. Bayağı ağır oldu. Yoksa sizi zapt edemem. Şu ne kadarmış Rinso? üç yüz dokuz liraymış bakın. Biz de bir gün geleceğiz ya bakalım alışveriş yapmaya ne zaman geliriz bilmiyorum.
Ne? O için ne kadar?
Onu yazmamışlar anneciğim, bilmiyorum. Döndüremiyorum sizi, çok ağırsınız.
Önce.
Bak halan şey alacaktı, yüz yetmiş beş liraymış. Kağıt havlularda aynı üründen bir alana bir hediye varmış. Kağıt havlu ne kadar? üç yüz dokuz.
Ala ala ala.
Tamam, şöyle ikisini ayırdık. <laughs> Hadi bakalım. Tuvalet kağıtları yüz seksen dokuz liraymış. otuz ikili. İyiymiş fiyatı. Şöyle ben de bir göz gezdireyim de neler alacağıma bakarım bir dahaki gelişimde. Ha, şurayı göstereyim sizlere. Tabaklar ne güzel.
Anne saat saat. Hadi saat git. Hadi saat.
Keramika bunlar. Tamam. Bakın hemen şöyle keramikalarda kenarları gidiyor. Gördünüz mü? Eceler nereye gitti?